In the classroom. Sınıfta. Evet çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ünitede sizlerle sınıf eşyalarını ve sınıf talimatlarını işleyeceğiz. Book, kitap. Notebook, defter. Dictionary, sözlük. Pen, dolma kalem. Pencil, kurşun kalem. Colored pencil, boya kalemi. Crayon, pastel boya. School bag, okul çantası. Pencil case, kalem kutu. File, dosya. Pencil sharpener, kalem tıraş. Glue, yapıştırıcı. Ruler, cetvel. Scissors, makas. Eraser, silgi. Map, harita. Calculator, hesap makinesi. Lunchbox, beslenme kutusu. Computer, bilgisayar. Board, yazı tahtası. Chalk, tebeşir. Paper, kağıt. Board marker, tahta kalemi.
Window, pencere. Desk, sıra. Table, masa. Chair, sandalye. Door, kapı. School, okul. Şimdi okulumuzdaki sınıflara sırayla göz atacağız. Bakalım içeride neler olacak. Bu İngilizce öğretmeni, yani English teacher. Bunlarsa öğrenciler, yani students. Öğretmen öğrencilerinden el kaldırmalarını istiyor. Raise your hand. Raise your hand. El kaldırın. Burada ise başka bir öğretmenimiz erkek öğrencinin ayağa kalkmasını, kız öğrencinin ise oturmasını istiyor. Stand up. Ayağa kalk. Sit down. Otur. Öğretmenimiz buradaki istekleri neler olabilir acaba? Turn over the page. Sayfayı çevirin. Open your books. Kitaplarınızı açın. Open your homeworks. Ödevlerinizi açın. Open the window. Pencereyi açın. Close the window. Pencereyi kapatın. Open the door. Kapıyı açın. Close the door. Kapıyı kapatın. Clean the board.
Tahtayı temizleyin. Clean the classroom. Sınıfı temizleyin. Başka bir öğretmenimiz ise öğrencisine tahtaya bakmasını istiyor. Look at the board. Tahtaya bak. Bu sınıftaki matematik öğretmeni Ahmet ise öğrencisini tahtaya çağırıyor. Come to the board. Tahtaya gel. Şimdi gelin öğretmen ile öğrencisi arasındaki diyaloğu okuyalım. Close the door Burcu. Kapıyı kapat Burcu. Excuse me, say that again please. Affedersiniz. Tekrar söyleyebilir misiniz lütfen? Close the door. Kapıyı kapat. Oh, I am sorry. Okay. Oh, üzgünüm. Tamam. Thank you. Teşekkür ederim. You are welcome. Bir şey değil. Evet, In the Classroom ünitesinin sonuna geldik. Bir sonraki Numbers, sayılar ünitesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.